geliyor. Ceyhun. Çay. Tamam. Tuncay, hadi göreyim seni. Öttür şu şey, tamam Oyunculuk dersi vereceğim. Kameralar yanacak diyorum sana. Tek bir ricam var. Allah aşkına bak. Allah aşkına. Biraz az konuş, çok konuşunca batırıyorsun. Tamam mı? Bak Allah'ın adı. Ben... Günaydın. Günaydın. Toptancı. Hatırladın değil mi doğru? Hırsızlık büro Ceyhun tam üstüne bastı. Çiçekler falan ne? Yarını istemeye mi geldi? Yarın değil, Derya'yı istemeye geldim. Hem de sabah sabah uyanır uyanmaz koştum geldim. Aa Tuncer, hoş geldin. Hoş geldin Ceyhun. Derya bu adam ne diyor? Ne diyor? Seni istemeye gelmiş. Vay, gençse mi? Aslanat, at yedek damatla tanıştın mı? Carlos, bu ne ya? Ne oluyor? Ya o daha önce iki kere daha istemeye geldi. Biz bunu revizeye gönderdik. Son haline yakın bir daha gelmiş işte. Allah hakkı. Üç bu sefer alacağım. Bak, eğer bu şaka değilse gerçekten çok çirkin bir şey. Ceyhuncuğum ama bizim hafif meşrebimiz geniş. Yani batılı bir ailenin kuzeyi gibi düşün yani. Ya ayrıca Ceyhuncuğum bak, biz sana kızı verdik tamam ama... Sen de tehlikeli iş yapıyorsun birader, öyle silahlar, milahlar. Allah korusun, nereden bileceğiz? Tabii abi, Allah korusun. Yani bu işlerin hiçbir garantisi yok. Sizde bu işler böyle mi oluyor yani? Ya bu SSK'yla Bağkur birleşti mi? Onu tam olarak ben de bilmiyorum ama garantiye almamız lazım. Şimdi bu kıza yedekleme yapmayalım mı yani? Bugün var, yarın Aa! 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 ...arasında ya. anlaşmazlık mı çıktı acaba ya? ya. Aa, Allah, Allah. Allah Allah! Aferin lan çocuğa Şimdi sıra bin da. Hadi aslanlar hadi! Ay. Ay. Ceyhun. Ceyhun akşam mı oldu? Sen gittin geldin mi işe oğlum? Ay Maşuka Bahadır bizi sabaha kadar uyutmadı. Maşuka sen benim yanımda ne yapıyorsun kızım ya? Bitti bu iş. Hani? Hangi, iş? Derya işi. Niye? Hı? Kızı başka isteyenler de varmış. Öyle seçiyorlarmış rezilzadeler. Kim? Toptancı. Aa! O top satın al adam. Ha. Yer elması kılıklı şey. İğrenç. Ben gidiyorum ya. Kutu bakma ayakkabılarla girdim. Ceyhun annem nereye? Karakola. Ceyo, bize kahve getirsene. Kız toptancı Derya'yı mı istiyor dedi o. İğrenç, bir de hep böyle küfür ediyor. Dememiştir ya, yanlış anlamıştır. Hmm. Yeni gün. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İstanbul, i̇ki yaka, iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul iç beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?